Kusura bakmayın, biz de sizi böyle akşam akşam rahatsız ettik.
Yok yok, benim işim de yeni bitti. Buyurun şöyle geçin.
Tahsin Bey, Rafet sizi çok seviyor. Çok da güveniyor size.
Sağ olsun, biz de kendisini çok severiz.
Estağfurullah abi, o bizde karşılıklı.
Rafet emlak ofisini açarken sizden bir miktar borç almış. Biz o borcumuzu ödemek istiyoruz.
Vallahi üç aydır senin bu oğlanın peşinden koşturuyorum Şevket Bey. Benim de kendime göre ödemelerim var. Alacaklarım, vereceklerim var. Nakite de sıkıştım.
Haklısınız tabii, haklısınız.
Ben maalesef senetleri işleme koydurdum.
Yok yok, hiç gerek yok Tahsin abi. Biz zaten borcu ödeyip senetleri alacağız.
Öyle mi? Yani iki yüz bin lirayı getirdiniz o zaman.
iki yüz bin mi? Oğlum elli bin değil miydi borç?
elli bindi babacığım.
Yok Şevket Bey. Aradan bir yıl geçti. Senin bu oğlan beş kuruş para ödemedi. Bunun faizi var, gecikme zammı var, var da var. Dur, dur. Rafet'in imzaladığı senetleri getireyim de bak. Bak, imzaladığı senetler burada. Bizde hayatta kanunsuz iş olmaz. Her şeyimiz yasaldır.
Oğlum ne yaptın sen?
Vallahi babacığım ben de anlamadım ne yaptığımı da. Niye böyle oldu ki?
İnsanda biraz akıl olur oğlum, akıl.
Şevket Bey, sizin bu kahvenin yeri var ya, on numara beş yıldız. Güzel bir alıcı bulunur. Güzel fiyatı satılır, borçlar ödenir. İcabında bu borcu hiç ödeyemeyenler de var.
Siz mi satın almak istiyorsunuz kahveyi?
Yani güzel bir yatırım olur. İsterim tabii, niye istemeyeyim?
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Mesele belli zaten. Biz ne desek boş. Sizin derdiniz üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Ama ben daha ölmedim. Yürü, yürü.
Evet, Nejat harika fotoğraflar çekmiş. Buyurun. Çok sıcak, samimi. Tam aradığımız gibi.
Aynen öyle, tam da istediğiniz gibi.
Müsaadenizle bunu açmam gerekiyor, affedersiniz.
Biz sizin ne istediğinizi tam olarak anladık. Siz hiç merak etmeyin.
Sizin için de tamamsa bu mekanı ayarlayabiliriz.
Aslında ben isterim ama bir yandan da tavsiye etmem. Çünkü sahibi biraz deli. Ama yine de bir görüşün.
Kim bilir ne anlatıyor. Akbaba.
İki dakika baksana.
Ablam ne yapıyorsun?
Ne yapayım ablam, çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Hiç sorma ya. Rafet'le konuştum. Ya bu adamlar bildiğin dolandırıcı çıkmışlar. Borcu iki yüz bin lira yaptık diyorlar.
Ne? Sen ciddi misin?
Ya dertleri borç morç değil zaten bu adamların. Dertleri kahveyi almak.
Peki babam?
Bilmiyorum. Hiç konuşamadım babamla da. Üzgünmüş yani. Benim derdim kahvenin satılması, alınması falan değil. Babama bir şey olur diye çok korkuyorum.
Ne yapıyorsun ya? Yine mi sen ya? Sen ne istiyorsun benden?
Utanmıyorsun değil mi bizim gibi garibanlarla uğraşmaya?
Bir sakin olur musun? Ne biçim üslup bu?
Hiç sakin falan olamam. Ben senin gibilerin ciğerini biliyorum, ciğerini. Leş yiyiciler sizi. Ama eğer babama bir şey olursa bak o zaman ben sana neler yapıyorum.
Sen ne diyorsun ya? Ben seni anlamıyorum şu an. Senin dilini anlamıyorum ben.
Sunacığım. Ya bırak bir ya. Sen beni o kadar iyi anlıyorsun ki. O kadar iyi anlıyorsun ki beni. Aklınca bizi dolandırmaya çalışıyorsun değil mi?
Ya hayatım istersen şey Sonra
Ya bırak beni ya. Dolandırmaya çalışıyor abi bizi göz göre göre.
Anladım ama şu an yani Derya geldi. Derya geldi.
Gerizekalı salak dalaverici. Aptal. Bırak beni bir ye. Suna.
Nejat Bey çok özür diliyorum, kusura bakmayın.
Arkadaşı lütfen alır mısınız buradan?
<laughs> Arkadaş ben senin nerene arkadaşım ben senin ya?
Götür şunu gözüm görmesin.
Ya sen de sus be, başımda sabahtan beri sayko sayko böyle sapık sapık bakıyorsun bana. Yetti be mobbinginden de senden de. Delirttiniz beni yeter.
Nejat Bey çok özür diliyorum. Ben gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok affedersiniz. Çok çok özür dilerim.